Senin yayınına bakarsan.
Tamam.
Kutlu, sen bir iletişime geçer misin onlarla?
8 kişi şu an canlı yayına bakın Discord'da.
Tamam, bana PM atmışlar, hazırlar galiba. 3, 2, 1, go abi. Ortadan SC'mi de basayım, geçeyim şöyle. Heh.
Bakalım bir sürpriz çıkacak mı? İyi olan kazansın. Brasiller favori görünüyor şu an.
İtem olarak favori. İtem olarak favori.
Bakalım bir sürpriz çıkacak mı buradan?
Şu an başladılar abi.
Brezilya'nın şöyle bir sıkıntısı var. Onların işte komutçuları Halo. Bilenler bilir, eski oyuncudur Halo'da. Only Stars yani aklına gelmeyenler için söyleyeyim. Halo'nun da şu an bugün işi olduğu için bugün o gelemeyecek. Yani Bu maçta gelemeyecek.
Evet.
Ona rağmen ellerinden geldiğince mücadele etmeye çalışıyorlar onlar da. Hani sonuçta komutçuları, LR meçleri illaki ufak da olsa bir dezavantaj yaratacaktır. Ama bunu bahane
güzel şu anda. Burada güzel PK atıyor. Bakalım abi. Ellere şu anda çok yatkın. Güzel olacak bence.
Evet, kafa kafayalar.
Burada Human ekibin bir avantajı da var. Nick avantajı var. Sadece bir harf farklı nicklerde. Öyle bir avantaj da var.
hemen Oyuncuların ekranından da veriyorum abi hemen ekranı.
Bitebilir bile. Tek magisi kaldı mesela şu an Karus'un ekibin. Brasi'nin galiba.
Evet şu an.
Toparlanıyorlar gibi ama. Çok güzel toparlandılar.
Okan şeyde Özcan da herhalde o ekipte oynuyor değil mi Descartes?
Evet abi, son olarak Özcan'ı aldılar Descartes olarak DB Press'te. Şu anda ekiplere eller çok yatkın. Kendi benim Magi ekibim şu anda.
Özcan debuff mı oynuyor şu an?
Evet. Özcan debuff oynuyor.
Evet. Satırcımız.
Eşli değil. Descartes var ya.
Bildiğin kafes dövüşçüsü debuff oynuyor yani.
Aynen.
Orijinal satırcı ya.
Ya iyi olan kazansın.
Benim bu oyundaki en hasımlı olduğum kişilerden biriydi ama sonra Özcan'la realde de tanıştık. Bu hayvanlar için bağış toplayıp barınaklara gidiyorduk. O da geliyordu sağ olsun. Destek vermeye.
Orijinal satırcı o ya. Bak mesela Karus ekibi Nova atarken Human ekibi 2 kill aldı staff'tan.
Evet. Şu an bir tık daha üstünlükleri var Humanların gördüğüm kadarıyla ama bir karşı atak gelecek büyük ihtimalle.
Abi soranlar oluyor da bana fıstık abi ekipler kimler diye. Arkadaşlar Can istersen sen Only Stars Karus tarafındaki ekip eski Only Stars zaten biliyorlardır. O Europa Titan zamanında oynayanlar.
Hı hı.
Yani o dönemde inanılmaz iyilerdi. Yani eminim ki o dönem oynayan arkadaşların çoğu bilir.
Tabii, en iyi ekiplerden.
Diğer Human tarafı da Human tarafı da arkadaşlar Elisha. Hani o da Altar'ın başını bilenler veya başka sunucularda, şimdi isim vermek istemediğim sunucularda oynayanlar da o ekipte aynı şekilde çok iyi, çok kaliteli bir ekip.
Bu arada düştüler
Derken, evet.
1-0 oldu galiba.
1-0.
Human üstün bayağı bir. Evet.
Abi,
Humanlar aldı.
Sanırım.
Maşallah dediğimiz abi 10 saniye yaşamadı.
Bu arada durdurdum ben. 2,5-3 dakika oldu yaklaşık. Ne diyecektim? Ben biraz daha Karusları şey gibi görüyordum burada.
Favori gibi kendi açımdan. Çok fazla bilmiyorum Altar'daki oyuncuları. <laughs> Ama
Karşı
Çok baskın
tanımadığım
TP yapacak
oynadılar.
için.
mısın?
Bizim Magi'ye giren arkadaşa parti atsınlar.
Şu da bir dezavantaj.
Andis'in TPMC'inde Magi'ye giren arkadaşımız. Ona parti atarsanız çekecekler duyuyorlarsa. Ben o zaman ona yazıyorum, diğerine yazıyorum. Tam şey yapamıyoruz.
Ya bir sürpriz.
İletişim sağlayamıyoruz.
Eliş oyun tarzı olarak şu an üstün zaten de. Dediğim gibi nick avantajı var bir.
Evet, baskın.
Staff konusunda, tekleme konusunda nick avantajı var. Mesela Q var, P var, işte G var. Çok yakın nickler birbirlerine. Sadece tek harf farklı. Ama staff, tekleme vesaire üstünlüğü ve Nova üstünlüğü, kill üstünlüğü tabii ki Humanlarda fazla.
Baskın oynadılar Ümit zaten ya. Bak favori değillerdi ama bak sürpriz çıktı.
Bu normal. Bu biraz daha normal. Ya Brasi bak şöyle düşün. Brasi oyuna girdi, VS'ye başladı ama. Bu da bir dezavantaj.
Evet.
Hani Brasi adına. Girdi, parti kurdular, VS'ye başladı.
Bir de
Evet.
Bu da hoş bir şey yani.
gerçek komutçuları yok zaten.
Ya Ümit bir de evet.
Asıl dezavantaj o.
Ya bu arada konuşmak için çok erken, daha hiçbir şey bitmedi.
Yıllardır oynayanlar da yok.
Daha 15 dakikası var VS'nin en kötü.
Tabii 3 dakika oldu daha başlayalı.
Bu arada ben de CZ'ye gireyim de TP olması gerekirse ben de yapayım.
Arkadaşlar duyuyorsanız arkadaşlar Vexilium'un TPMC'ine parti atıp alana taşınabilirsiniz ya da Vivil'den burada arkadaşlar var.
Kim girdi o Mage?
Sekte. Bizden birileri girdi ya.
Ha, bu arada çektik mi? Hemen PM atmadılar. Yürüyerek geliyorlar galiba.
Ben de geçiyorum şimdi CZ. Bir daha düşme durumu falan olursa sekten Chrome Post'i alabilirler.
Hı hı.
Bir dahaki
Yok, magemiz var da onlar duyamıyorlar herhalde şu anda muhtemelen yayın.
Evet, yayını izlemek çok zor. Ha. Yayın izlenmiyor zaten.
Ya
Yani Google Chrome vesaire çok kastırdığı için bilgisayarı. Evet, şu an yayından, yani Discord yayından bakıyorum Karus'un. Yürüyerek geliyorlar.
bir de adamlar NTS atmakta falan uğraştı derken evet geliyorlar.
Geldiler ama.
O Karus Mage'ye giren arkadaş bir Can bir yayında göstersene bize. Kimle iletişime geçeceklerini bilsinler o Human'daki arkadaşlar ve Karus'taki arkadaşlar. Gel.
Tamam ben geliyorum.
O Mage'de kim varsa o arkadaş da gelsin.
Beni alabilirler partiye bir dahakine.
Human burada abi.
Bir dahakine beni partiye alabilirler.
Karus da burada. Brand'i alabilir aslında bu ekiplerden bir tane oyuncu. Güzel olur.
Tamam, diyalog kurmuşlar. Sıkıntı yok. Diyalog kurmuşlar.
Tamam.
Şey yapmışlar.
Bu arada başladı VS tekrardan.
Başladı vs. Bir FR35 ile başladılar Karuslar. Etkili bir kill aldılar. 2-2 mage kaldı Karus'ta.
2 kill alıp 3 kill verdiler. Değişik bir.
İşte çok kritik işte. Atak SC muhabbetinden dolayı çok kritik.
Evet, çok saçma bir pozisyon yaşandı az önce, fark ettiniz mi siz de?
Abi can 8K zaten toplam demek 8K yakın.
Evet.
Ekstra yapmadan bile
İki tane mageleri yerdeyken adamlar 3 mage karşıyı düşürdü.
Zaten normalde mesela az önceki VS'lerde de mesela üstün stafflarla killer alındı ama baskın oynayamıyorlar.
3 maçı evet.
Mesela benim oynadığım ki match dönemdeki tarzdan farklı bir tarz var oyunda şu anda. Baskıyı kuruyorlar, staffla kill alıyorlar ama
değil değil.
Ya meta, Can, meta tamamen değişti.
üzerlerine gidemiyorlar.
Meta tamamen değiştiği için şu an yani şampiyon olan takımlar gerçekten saygıyı hak ediyor.
Evet.
Çünkü oyunu bilmeyen çok fazla adam yok şu an. İtem üstünlüğü illaki fark yaratacaktır ama.
O da hani bizim yapabileceğimiz bir şey olmuyor maalesef. Eşitlikten falan sağlayamadığımız için. Ama aşağı yukarı bildiğim kadarıyla full artı 3 bu ekibe turnuvaya katılanların takıları, şeyleri, yüzükleri en azından 3. Ama staff falan çok fark eder.
Can staff fark ediyor. 5 çar bulmak altarda çok zor.
Evet.
Yani mage bazlı çok zor.
Kimi gidiyor Hakan abi, doğru mu? Mesela çoğu klanda yok şu anda mesela.
Evet.
Mesela zaten Rayban takan ekiplerdeki iki tane mage de yokmuş. Öyle dedim.
Bu arada VS bitti beyler.
Derken Humanlar 2-0 2-0 oldu.
Oldu.
Evet, çok baskın oynuyorlar.
Çok iyiler ya onlar şu anda.
Bir de teklere mi oynuyorlar? Dikkat ettiniz mi hiç?
Yok, çift LR Humanlar.
Hı. Yok, Karuslar için söyledim. Halo'nun yerine acaba?
Buna tam emin değilim. Bu arada bir TP yapıyoruz herhalde. Daha hızlı bir şekilde olacak.
Chatten burasıyla. Ya beyler işte sürpriz çıkabiliyor. Az önceki maç mesela, bu maç daha iyi bekliyorduk. Az önceki maç daha iyi bir maçtı bence. Bilmiyorum, duruma göre bakalım, daha bitmedi de ne olacağını kestiremiyoruz şu an.
Sekten beni alabilirler Kron Post'i.
Yo yo yo, şey yapıyorlar, taşınıyorlar herhalde.
Aldılar galiba.
Tam aldılar evet. Çekildi yedi bizi.
Bu arada alkışlar geliyor.
Yandan parlasana.
Beyler yine yani bu belli olacak bir şey değil bak. VS başlar başlamaz bitip direkt 2-1 olabilir. 5 dakika sonra 2-2.
Murat, inan şu an skor bizi yanıltıyor. Yani şu an 2-0 ya, diyorsunuz ki 10 dakika 5 dakikada 2-0 ya da 6 dakikada 2-0.
Tabii canım, belli değil hiçbir şey.
5 dakika oldu.
3-2 de olabilir. Yani bir tık Karusların şöyle bir dezavantajı var. Burası ekibine de buradan ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yani arkadaşlar Human'dı. Son dakika koştur koştur Karus bastılar. Çünkü biraz kendi aralarında da diyalog eksikliği olmuş. Ve şu an komutçuları, yani asıl komutçuları yok. Yani
Evet. Ha, bir günlük ama şimdi 5 maç oynanacak. Belki bu maçı hani kaybetse de diğer
tabii. Ya bu maç, aynen bu maç özelinde söyledim tabii ki. Hani yapacak bir şey yok. Yine de arkadaşlar geldiler, mücadelelerini ediyorlar. Bu bence
Ya durum eşitlemek için NTS basmışlar. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi?
Ama yaptıkları
Evet.
Helal olsun adamlara.
büyük fedakarlık. Helal olsun gerçekten.
evet ve 3 gün önce NTS basmış olmalarına rağmen, yani kendi istekleriyle 3 gün önce PK bazlı NTS basmışlar.
Evet evet.
Ona rağmen şey yaptılar. Bu konuda şey olmasın, mağduriyet olmasın diye fedakarlık yaptılar. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlara da.
Karus'a geçsene bir de kanka.
Hemen geçeyim. Karus'u göstermedim hiç galiba.
Evet, bir Karus'a görelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Acaba şey mi var? Okan'ın burada olmasından dolayı Human tarafına bir torpil.
Görüntü çok kötü ama burada.
Estağfurullah abi.
Evet, bayağı
Bunu hiç göstermeye gerek yok.
O Okan.
Ekran kartıyla alakalı bu büyük ihtimalle.
Suat'la alakalı ya.
Bu biraz daha kafa kafaya bir vs oldu. Diğer önceki ikisine göre en azından başlangıcı.
Selam canım, ben senin amcanım.
Şu an herhalde en zevkli vs Kilit Bay'ın VS'siydi diye düşünüyorum.
Tabii o final tadında oldu şimdi.
Bir önceki VS'den mi bahsediyorsun ki?
Kilit Bay var ya, Bay.
Evet.
This is my life.
Evet.
Evet, bir önceki VS bayağı keyifliydi.
Onların VS'si çok iyiydi ya.
Ama şu an bitmiş bir şey yok ortada.
Şu an
Belli olmayabilir. Bir comeback gelirse bu daha keyifli olabilir.
Evet.
Cynet'i yine 4 tane mage kill aldı.
Evet, şu an baskıyı kurdular zaten. LR'yi de öldürdüler. TP yapmakta biraz sıkıntı yaşıyorlar.
Bitti sanırım.
Toparlanamadılar, yok. 3-0 oldu.
Bitmedi. Tek bitti evet bitti. Neptis kesiyorlar.
Bitti. Orada Price çekti Ümit. Mage çekti zannettim de ben de. Orada Price da aldığı için hata yaptı sanırım. Yanlış görmediysem.
Öbür Magesi kiti elini düşürdü.
Ama yani
Kit yedi.
Ümit'in dediği de gibi adamlar oyuna girdi, direkt VS'ye başladı. Zaten oradan kaybetmeleri de kötü oldu.
Ya bu iyi bir şey değil. Karaktere bile alışmışsın yani. Humansın ve 5 dakika sonra Karus olup VS'ye başlıyorsun.
Evet. Evet.
Bu çok büyük bir dezavantaj.
Bu Fener'in şampiyon olma ihtimaliyle Brasser'in çevirme ihtimali aynı yazmış biri de.
<laughs>
<laughs>
Özcan da gelmiş chat'e Descartes Show yazıyor.
Ya şimdi Özcan normalde LR match tabii ama çok eski oyuncu olduğu için.
LR maçlar sonucu oynayabilir.
Tabii. Yani o adam oynar yani. DB'de oynar. Yıllarca sonuçta Mage Parti'de oyun oynamış, oynatmış.
Abi Descartes
Ben şaşırdım ya debuff oynamasına.
Can, bu averajın herhangi bir önemi var mı?
Tabii birinci, ikincilikler belli olacak.
Tabii.
Örnek veriyorum Karus tarafında iki ekipte 12 puanda. Averajda üstte olan birinci olmuş oluyor. Karşı ırkın ikincisiyle eşleşiyor.
Şimdi atıyorum sözünü kesiyorum kanka.
Hı hı.
4-0 bitti ya bir vs mesela.
Evet.
Şimdi atıyorum Human'daki bir ekip de 4-0 kesti. Karşı taraf 10 dakika kala çekildi. Ama bir önceki ekip 4-0'ı 20 dakikanın sonunda yakaladı. Ama bu taraf 10 dakika kala yakaladı.
Hı hı.
O time'da bir avaraj olmamalı mı sence? Kalan süre. Demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama.
Ya anladım da.
Adam 4-0 iken çekildi mesela. Ama süre var.
İşte şöyle.
Ya o zaman şöyle bir şey var. Yani şimdi şöyle bir şey var. Gidip de yani en uç şeyi kovalamaya gerek yok. Puan eşitliği olması lazım zaten bir kere o zaman bunun için.
Evet, puan eşitliği olması lazım zaten.
Yani puan eşitliği olmadığı sürece zaten böyle bir şey söz konusu olmayacak. Bakılmayacak bile avaraja.
Avarajın da anlamı yok yani, evet.
Evet. Oldu. Eşitliği oldu. Efendime söyleyeyim üzerine avarajı o zaman belki dediğin gibi şey, ama ben bu ekibinde
Benim Discord gene patladı. Ben <laughs> kendim hala Discord GG abi. Ben hemen şu karusların etrafında çekiliyorum. Humanların biraz baskılı olduğunu görüyorum burada gene. Killeri alıyorlar ama Ben de kaçmaya çalışıyorum şimdi, çok fazla yaklaşmak istemiyorum. Rahatsızlık vermemek için ama Karuslar bayağı ortaya aldılar şu an. İnanılmaz bir pozisyon. Burada güzel bir pozisyon yakaladıklarını düşünüyorum. Vurabilirlerse eğer. Tam ortaya kıskacı aldılar. Ama tabi burada Priestlerin heal yetiştirmesi falan da pek mümkün olmayacaktır. Yani çok dağınık oynadılar. Güzel bir pozisyon olabilirdi. Humanları düşürebilirlerdi burada ama bunu değerlendiremediler. Şimdi tekrardan toparlanmaya çalışıyor Karus ekip. Burada Discord'u açalım bakalım. Sesimiz düzeldi mi düzelmedi mi? Ara ara gidiyor böyle.
Burada tabiri caizse it dalaşı mı derler ona Ümit?
İçeri sokma savaşı.
Evet, bir
Öyle öyle.
Değil mi?
disleşme oldu sanırım orada.
Ya bu ne? Bu ne? Şimdi yenleri ölmediği sürece VS bitmiyor mantalitede. Nova altına sokmaya çalışıyor ikileri de birbirine. Kimin staff kombosu, kimin kitlenme şansı vesaire. Kitlenen adam mesela içeri TP yapılmak zorunda kalır vesaire. Onu yapmaya çalışıyor herkes birbirine. Ben de yapıyorum yani elimden geldiği kadar.
Bazen ice atıyorlar, işte ice yediğinde hedef olarak daha rahat gösterilebiliyor, teklenebiliyor.
Evet. Presi küre bırakıyorsun vesaire. Aynen aynen. Çok kombinasyonlar var o konuda.
Yüksek ihtimal karşı taraf düşecek bence.
Ya şu an sanırım sisin...
Şu an düşebilir, düşebilir.
Bak 4 kill aldılar. 2 mage kaldı.
Evet. Şu an Karuslar biraz toparlandı gibi ama.
Topladılar. Topladılar, topladılar. Novası yok Humanların.
Ben açıkçası Halo geldikten sonra diğer maçlarda Brassy'nin çok daha farklı, çok daha keyifli maçlar yapacağını düşünüyorum.
Şey varsa. Ve bak sana söyleyeyim, ölmeyen o iki mage, Cynet'in ölmeyen iki magesinin biri %1 candan dönmüş. Karus yayından bakıyorum ben. Şey, Human yayından. Diğeri de full can yan leresi kaçmış. O da ölse yan lere teklenip VS bitebilirdi.
Bu maç zaten tam bittikten sonra bir ara vereceğiz Jurate ve Felankor için. Bu son maç. Daha sonrasında gece 12'de maçlar devam edecek. İki maçımız daha var. Onları da tekrardan ben burada bahsedeyim kimlerin olacağını. Saat 12-12.30 arasında gece siz hayırdır Pro Gamers. Saat gece 12.30 ile 1 arasında Tryhard'la Quest ekiplerinin mücadelesini izleyeceğiz. Çünkü Jurate'lerde ve Felankor'larda lag oluyor serverda. Bunun ekiplere olumsuz yansımaması ve de Felankor'a katılıp Jurate'e katılıp etkinliklerden geri kalmamaları için böyle bir düzenleme yaptık.
Çok iyi staff oynuyorlar ya şu an.
Sen canın çekti herhalde can dostum.
Ben mage oyuncusuyum Ezgi, özledim.
Yok, karşı taraf buna izin veriyor bence ya. Bu kadar rahat staff atamamalılar.
Peki Murat, son maçlara doğru bir Mage Parti performans.
Evet, gelir gelir inşallah.
Domenico gene bir yolunu bulur mu?
Evet, gireriz inşallah.
<chuckles> Ama skill bar'a 33 falan da koy ha. Bak geçen <chuckles> Ümit 45'i koyup
Yok, geçen rakip zayıftı, o yüzden koymadım. Ümit anladı. Gibi kaçıyordum.
Tolga'ya lafı gömdü burada yalnız ben bir şey demedim.
Zayıf, zayıf dediği ekip de Explosion. Allah'tan zayıf yani.
Explosion.
Yok işte. <laughs>
Allah'tan ha.
Kilit baydı. O kadro kilit bay kadrosuydu.
Abi adam işte şeye alışmış, asıza alışmış, tamam mı? 3K 4K vuruyor. 45-60 bakmıştır. 500-600 vuruyor. Boş ver, buna gerek yok demiştir. 500-600'e ne olacak demiştir. Kaldırmıştır.
Yok, Ümit aldı mesajı. Tolga söver az sonra gelir.
<chuckles> Tolga'nın oradaki kadrosu da ama şeydi, biraz daha bir tık daha zayıftı. Şu anki kadrosu
Evet, zayıf.
KB kadrosu fark çok farklı birebir.
daha şey.
Hiç alakası yok. Bir tek Tolga aynı hatta galiba. <chuckles>
Evet.
Ne geldi şu anda?
Aslında yıkıyorlardı bu arada.
Burada yaklaşık 8 dakikalık bir süre kaldı. Yani Karusların eğer beraberlik ya da kazanmak istiyorlarsa baskıyı almaları gerekiyor burada. Gördüğüm kadarıyla birkaç kill aldılar ama evet.
Evet, öyle de yapıyorlar şu an.
Şu an bunun farkına vardılar diye düşünüyorum. Yani biraz daha baskın oynamaları gerekiyor. Son bir 5 dakika kala yaklaşık şey yaparız. Chat üzerinden, oyun içerisinden, şuttan bilgilendirme yaparız. Ekipler de ona göre stratejilerini belirlerler.
Sürekli karşı tarafın buff'ını darlıyor ya Algard. Sürekli karşı tarafın buff'ını darlatıyor.
Can, Murat, Bino Game'de bu konularda ya eminim birçok yayıncı destekliyor zaten de. Hani bu turnuvalara yani bakış açılarını ben merak ediyorum. Çünkü biliyorsunuz Entity Game belki
Bu arada Karuslar bayağı bir düşürdü şu an. Town'a düşürme ihtimalleri var.
Aha.
Hemen yorum yapacağım o söylediğine. Ama önemli kritik bir an geldi. 3 match birden düştü Humanlardan. Derken tekrardan Humanlar toplandı. Baskıyı almaya devam etti. Şu an ortada geçmeye devam ediyor. Ya Bino Game yapmak istiyor.
Devam et Hakan, anlamadım.
Ya turnuvalara bakış açısı nedir dedi de. Bino Game'in desteklemek.
Ya ben şimdi Entity Game'in ya bir şekilde altyapı eksikliği ya da ne diyorsanız hani Can oralara daha çok daha hakimdir, daha iyi açıklar.
Ya ben Hakan sözünü kesiyorum. Bak ben şunu anlamıyorum. Biz böyle bir organizasyon yapıyoruz. Bunun içinde belki 100 tane adam var, doğru mu? Mele Mage. Ya neden bir tane GM gelip bize yardımcı olmuyor?
Daha fazla.
Mesela bir alana neden çekmiyor bizi? Mesela şu an bir problem yok da.
Çünkü Knight Online oyunculara gidecek sağda solda diyecek ki bunların kankası GM buraya çekti bilmem ne falan. Bunu diyecek tipler olduğu için.
Ya ne alakası var? Onların yaptığı işi biz yapmaya çalışıyoruz şu an. Yani o kadar da olsun yardımcı olmaları gerekiyor bence.
Evet.
İşin içinde Bino Game de var.
Gerekiyor da işte oyunculardan korkuyorlar abi. Ben net bir şekilde söyleyeyim.
Aynen bak bir tane orospu evladı geliyor mesela yandan gelip kesiyor en basitinden. Yani bir tane orospu evladı. Keşke mesela bunlar olmasa. Şöyle adamlar olmasa ama.
Kapıya da tabelamızı asmıştık ama.
Tonat mı kesti seni?
Ya işte bir tane çocuk eğleniyor. Bir tane IQ'su yürümesine bile zor yeten bir tane adam. Hani geliyor burada sağa sola sıkıyor. Bir şeyler yapıyor.
Elit yayın GG diyorlar bu arada.
Onun ben kafasını sikeyim. Elit yayın GG evet.
Bu arada 5 dakikalık bir süre kaldı.
Ümit Toran düşmediysen çektirsene beni ya sana zahmet.
Beni çek sen sekten al beni.
Ben öldüm ben.
Tamam, beni sen sekten al, ben oradayım.
Tamam.
Kromposit, Sturdy Kromposit Nick. Ben sana sek aç, ben alayım seni.
Can, isimler gözükmüyor diye 20 tane poke geldi kankam. Kill sayıları gözükmüyor. Kim kill alıyor?
Tamam açayım killleri. Yani kill önemli olmadığı için turnuvada ben daha net görsünler diye killleri açmak istememiştim ama açayım. Onlar ne istiyorsa o şekilde olsun. Humanların baskısı devam ediyor. Yani Karuslar biraz şey yaptı. Ortada götürmeye başladılar. Killleri dengelediler falan ama tonla düşürecek hamle bir kez gördüm ben. Bayağı bir kill alındı. Onda da tonla düşürmeyi başaramadılar.
Can humanların gözünden izleyelim istersen, öyle daha eğlenceli oluyor.
Hemen açalım. Açtım hemen. Baldızıyla izleyenler varmış. Lütfen küfür etmeyelim. Teşekkürler.
Kaçıyor Kutlu.
Baldız.
Kutlu kaçıyor. Kitlendi ama bak, kes kes onu. Save as kes. Kitledim kitledim.
Karısı neredeymiş bu arada?
2-7. Vur oğlum.
<laughs> Kitledim, o kadar kesemedi ama.
Şu anda.
Aha çevirdiler. Yolunu çevirdiler.
3-0 oldu bu arada. Yanlış görmüyorsam.
Sıfır mı oldu VS? Bu arada şunu da hatırlatalım da şimdi VS atan tüm ekipler video çeksinler bence.
Evet, 3-0 oldu.
Yani video çekmeyi unutmasınlar. Yenildikten sonra videolarını izlesinler. Bir problem görürlerse bize video atsınlar. Hani daha profesyonel bir şekilde yapalım can. Hak eden kazansın. Ne bileyim biri holy basmıştır, son mage kalmıştır vesaire değil mi Ümit?
Hı hı.
Yani böyle şeyler olabilir.
Zaten öyle bir şeyi fark edersek kurallara koyduk.
Ya yok. Kendileri video çeksinler. Bir şey yakalarlarsa biz buradan tahmin edemeyiz can. Tek ekrandan izliyoruz.
Tabii canım, tabii.
Adam holy basar, bir şey olur. Atsınlar bize. Direkt rakip takım yenilmiş sayarız.
Bu arada 3-0 demişim galiba yanlışlıkla.
Selamünaleyküm.
4-0 oldu.
Hayırlı akşamlar tekrardan. Bitti mi VS?
3 dakikası kaldı.
Anladım. Tamam, bekliyoruz.
Karşı ekip alabilirler. Kutluyu da.
Karşı taraf yayını kapatmış galiba.
Gelmek istemeyebilirler şeyden dolayı. Evet, yayını kapatmışlar galiba. Şey var ya, yani 4 dakikada 4 kere tona düşürmek çok mümkün değil. Ellerine sağlık diyelim. İki ekibinde ben keyif aldım gerçekten. Yani şu ana kadar olan maçların hepsinden keyif aldım. Zaten amaç keyif almamız burada. Yani bir şeyler kazanabilmenin yanında.
Bitti bitti diye düşünerek çıkmışlar herhalde.
Öyle mi?
Hakan 4 dakika kaldı ya zaten dönmez buradan.
Ya 3 dakika kalmıştı aynen.
Aynen ben.
4 dakikaya 3 dakika falan kalmıştı. Kronometre tuttum. 16.48 falandı. Yani tonla düşmelerde falan durdurdum ara ara.
3 dakikada zaten 4 kere zor.
Onlar direkt başladıktan sonra hani net olduğunun farkında değiller. Anladın mı Can? Hani başladı 20 dakika.
Evet.
Hani
Şu an herkesin Hakan şu an herkesin düşündüğü
İlk gün ya, ilk gün.
Galiba bir saniye arkadaşlar.
şey ne biliyor musun?